Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere dosya paylaşımı açmayı ve bu dosyaya erişimi göstereceğim. İlk olarak masa üstüne bir klasör oluşturuyorum. Deneme adında. Bunun içine bir metin belgesi oluşturuyorum. Şimdi bu dosyayı paylaşıma açacağım. Sharing. Sharing bölümüne Share this folder seçeneğine tıkladığımızda paylaşım açılacak. Buradan Permissions dediğimizde burada gördüğünüz gibi izinleri görebiliyoruz. Okuma izni işaretli. Ben değiştirme iznini de işaretliyorum. Gördüğünüz gibi dosyamız paylaşıma açıldı. Paylaşıma açılan dosyayı üç şekilde ulaşabiliyorum. İkinci, ikinci seçeneği ben bu bilgisayarda deneyeceğim. Buradan çalıştır bölümüne bunu yazdığımızda Computer Management seçeneği geliyor. Shared Folders bölümünde Shares seçeneğinde gördüğümüz gibi deneme adlı paylaşım açtığımız klasörü görebiliyoruz. Buradan izinleri. Şimdi diğer bilgisayarımızdan başlat seçeneği çalıştır bölümüne ters slash ters slash diğer bilgisayarın I P adresini yazarak paylaşıma açtığımız dosyayı gene erişebiliyoruz. Üçüncü dosyaya erişim sağlamak içinse bilgisayarın sağ tık ağ sürücüsüne bağlan kısmından klasör bölümüne ters slash ters slash yüz yetmiş iki on altı bir bir yani diğer bilgisayarın I P adresi ters slash dosyanın adı deneme yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine paylaşım açılan dosyayı ulaşmış olduk. Şimdi ise basit ve gelişmiş dosya paylaşımının farklarını anlatacağım. İlk olarak masa üstüne bir klasör oluşturuyorum. Sonra sağ tık paylaşım dediğimizde eğer basit dosya paylaşım tiki kaldırılmamışsa böyle bir ekranla karşılaşacağız. Ve dosya paylaşıma açmak istiyorsak sadece bilgisayarın paylaşılan belgeler klasörüne atarak paylaşım yapabiliyoruz. Gelişmiş dosya paylaşımı açmak içinse yönetim masası klasör seçenekleri Seçeneğinden bu tikin kaldırılmış olması gerekiyor. Görmüş olduğumuz gibi gelişmiş paylaşım seçeneklerini görüyoruz. İzinlerde değiştirin yine seçiyorum ben. Buradan güvenlik, kimlerin girebileceğini ve buradan izinleri değiştirebiliyoruz. Tam dediğimizde görmüş olduğunuz gibi gelişmiş paylaşım dosya paylaşımı açıldı. Videom bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımla sizlerle olacağım.